Merhaba arkadaşlar. Ee, e, bu videoda size Orasil'in en ekolojik, en doğa dostu e, pamuklu penye silme bezini tanıtmak istiyorum. Ürünümüzün adı Eko Beyaz'dır. Eko Beyaz dememizin önemli sebeplerinden birisi malın ekolojik olması, yani pamuğun kendi doğal renginde olmasından dolayıdır. İkincisi de ekonomik bir beyazdır. Diğer beyaz ürünlere nazaran daha ekonomik bir üründür. Ee, ürünümüzü e, e, özellikle kimyasal ortamlarda, e, aşındırıcı kimyasalların olduğu ortamlarda e, kullanmanızı tavsiye ederiz. Ürünümüz tüy bırakmayan e, penye bezidir, e, emicidir e, ve genel ve spesifik temizlik için çok uygun bir bezdir. Genelde tercih edilen yerler e, e, renk bırakma hassasiyetinin olduğu e, e, ve şey e, kimyasal e, ortamlarda tercih edilen bir e, bezdir. E, bu bezimizi e, yine bir kilo, beş kilo ve on kiloluk e, paketler halinde istiflenmesi kolay, e, yerden çuvala nazaran çok büyük tasarruflar sağlayan e, şeyler halinde e, paletler üstünde servis ediyoruz. Dolayısıyla raf düzenine çok uygun bir stoklamaya uygun bir pakettir. Bu preslenmiş paketlerimiz özellikle saplı olarak üretilmektedir. Taşınması kolay olsun diye, satın aldığınız noktada taşınması kolay olsun diye. Yani bu ürünümüzü edinmek isteyenler e, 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 aldıklarında görecekler ki bütün ürünlerimiz yaklaşık kırka kırk e, kesilmiş ürünlerdir. E, dolayısıyla güzel yüzeylerde, geniş yüzeylerde e, rahat rahat temizlik yapabileceğiniz bir üründür. E, bu ürünümüzü satın almak istiyorsanız e, vizyonshop nokta com web sitemizden inceleyip satın alabilirsiniz. Teşekkür ederim.